Bir şeyin söylenmesi lazım. Çok önemli bir şey. Şimdi bunun haber alınamaması, yani aylardır planlanıyor olmasına rağmen bunun haber alınamıyorsa devlet için vahim bir şeydir.
Evet.
Devlet için söylüyorum.
Bunu herkes söylüyor.
Hepsi her yerde söylerim, her zaman söylüyorum. İnsanoğlunun devleti var etme sebebi bir, güvenlik, iki, adalettir. Tabii. İnsanın aşiretten, kabileden gelişi böyledir devletin. Devlet, bu, insanoğlu devlete tabi olma sebebi de bana bunları sağla diyedir. Şimdi gelelim buraya. Bu nasıl oluyor da bu kadar yaygın bir hareket, yani insan kaynağı bu kadar geniş, aylar önce yapılan toplantılar, görüşmeler vesaire. Ben bu işte internette, bilgisayarda bazı sistemlere girmişler de falan, bunlar falan.
ByLock, MyLock falan filan.
Kim nereye gidiyor? Nerede toplanıyor? Nasıl haberiniz olmuyor? Ama şuraya getirmek istiyorum işin pratiği. Bunu 16'da Milli İstihbarat haber edip Genelkurmay telefonla bildiriyor mu?
Bildiriyor.
Bildiriyor. Daha sonra müsteşar gelip Genelkurmay Başkanı'yla görüşüyor mu?
Görüşüyor.
Görüşüyor. Saat 4, saat 6, saat 8.30. Bu muhteşem bir kayıp. Muhteşem. Yani hiç bu konuşulmaz. Neden? Hadi diyelim bu saate kadar devletin istihbarat almayla görevli hiçbir kurumu, sorumlu olan kurum bunu elde edemedi. Onu da
Ama 4'te etmiş. 4'te etmiş. 16'da etmiş.
burada yapılacak şey şu. Derhal kuvvet komutanları görevinizin başına geçin.
Düğüne gitmiş.
Karargahlarınıza gidin. Bununla da yetinmeyeceksin. Derhal ordu komutanlarını konferans çağrısıyla karşıma getirin. Hemen kışlalarınız.
Yani bir komuta zaafı da var engelleme konusunda.
Ya bu böyle yapılır bu yani. Neden? Bu böyle yapılır. Dünyanın her yerinde böyle yapılmıştır. Başka türlü engelleyemezsiniz ki. Ne konuşuyorsun, ne tartışıyorsun? Ben ne konuşacak benimle? MİT Müsteşarı. Gelmiş söylemiş. Kara Havacılık Okulu'na gidelim bakayım helikopter var mı? Helikopterler pistte duruyor. Ne var bunda? Kabul edilecek bir şey değil. Ve herkes şeyde o gece sanki planlanmış gibi. Zannedersiniz ki bütün düğünler o gece bilerek planlanmış. Şey anlamda söylüyorum, ben ironi yapıyorum ama yani inanılmaz bir şey. Ne düğünü?
Böyle bir bilgiyi kendinizde tutamazsınız. Yani böyle bir şeye sahip değilsiniz. Çünkü rejim ve devletle ilgili bir şey bu. Direkt hükümete karşı, direkt parlamenter rejime karşı. Yani asker olarak da sen bunu kendi bünyende tutma hakkına sahip değilsin. Bu şey değil ki, hani kışlanın birinde 10 tane asker silahını almış tepeye çıkmış.
İsyan çıktı.
Bu o değil ki. Bu rejim bu. Hükümete karşı yapıyor, devlete karşı yapıyor. Siz bunu nasıl, ben karşılıklı konuşuyoruz. Bu işte önderlikte öngörü denilen, sezgi denilen şey budur. İşte önderlikte zeka denilen şey budur. İşte önderlikte özgüven denilen şey budur. İşte önderlikte cesaret denilen şey budur. Eğer bu yapılsaydı, elde çok geniş bir zaman var.
4 saat.
Çok, ben size söyleyeyim. Bu kadar insan ölmez ve şehit olmaz. Ama birinci safhada söylediğim bir orduyu bu hale getirenlerin yargılanması, buradaki binlerce yargılanan, gözaltına tutuklanan insanlardan çok daha önemlidir. Çünkü bunlar bu yetki ve sorumluluklarını yerine getirmemişlerdir, vazifelerini yapmamışlardır.
Gereğini yerine getirmişlerdir.